Değerli dostlar, selamlar. Özellikle birkaç gündür ısrarla paylaşıyorum. Tabii ki yani özellikle paylaşıyorum çünkü çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz ve hepimizin geleceğini ilgilendiren çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz. Son bir yıldaki e, borç tablosu ve harcanan rezerv ve bunu paylaştım diye, e, bu rakamları paylaştım diye işte mahkemeye verilmekten, ne bileyim hesaplarımın kapatılmasından, hacklenmesinden veya çeşitli işte ülke düşmanı olmaktan, terörist olmaktan, hain olmakla da filan suçlanıyorum. Yani bilmiyorum ben mi çok abartıyorum veya ben mi çok büyütüyorum, bunu da sizlere soruyorum özellikle. Ve tekrar size şunu da soruyorum. Bu konunun yani bütün e, haberlerde manşet olması, aynı zamanda tüm e, muhalif siyasilerin bunu e, ısrarla sürekli gündeme getirmesi gerekmiyor mu? Ve bunu bütün halkımızın öğrenmesi gerekmiyor mu? Son bir yıl içerisinde merkezi yönetim bütçesi, ki Anadolu Ajansı'nın haberiyle söylüyorum, eski rakamla da bunu özellikle söylüyorum. Bir merkezi yönetim bütçe borcu artış miktarı beş yüz on iki katrilyon. Bunun dolar karşılığı yetmiş milyar dolar. Bu, bu öyle bir büyük bir rakam ki bunu şöyle de yani şu taraftan bir bakarsak eğer rakama, A K P öncesi Cumhuriyet hükümetlerinin toplam yetmiş dokuz yılda yaptığı dış borç miktarı yüz otuz milyar dolar. Bir yılda merkezi yönetim bütçesinin artış miktarı yetmiş milyar dolar. yetmiş dokuz yıl nerede? Bir yıl nerede? Ve ayrıca Cumhurbaşkanı ifade ettiği kadarıyla süresini çok net olarak söylemese de harcanan bir de Merkez Bankası rezervi var. Bu da yüz yirmi sekiz milyar dolar. E, topladığınızda yüz doksan sekiz milyar dolardan bahsediyoruz. Yani bir yıl içerisinde borç artı rezerv yüz doksan sekiz milyar dolar harcanmış. E bir tarafta yetmiş dokuz yılda iç dış toplam dış borç yüz elli yedi milyar dolardı. yetmiş dokuz yıl içerisinde toplam iç dış borç toplamı yüz elli yedi milyar dolardı. Sadece bir yıl içerisinde rezerv artı borç harcanan para yüz doksan sekiz milyar dolar. Bunun eski e, rakamla Türk parası karşılığı bir yılda harcanan para bir nokta dört kentilyon, yetmiş dokuz yılda harcan, e, iç dış borç toplamı ise bir nokta bir kentilyondu. Ayrıca şöyle kısaca on sekiz yıllık veya bu on dokuz yılın tablosuna baktığımızda da iç borcun iki yüz katrilyondan bir nokta iki kentilyona çıktığını görüyoruz. İç bor-, dış borcun ise dokuz yüz katrilyondan üç kentilyona çıktığını görüyoruz dış borcun. Yine bu dönemde dört yüz kırk milyar dolarlık, şey özür dilerim dört yüz kırk katrilyonluk E, özelleştirme yapıldı. Bunun yanında yap, işlet, devretle beraber e, devlet projeleriyle de halkın sırtına bir kentilyon civarında bir ödeme yükü yüklendi. Bu rakamı söyleyen de e, yine A K P döneminde başbakanlık yapmış e, Ahmet Davutoğlu'dur. E, bunun da linkini ekte koyacağım. Yani bu rakamları da e, Anadolu Ajansı'nın haberlerinde zaten paylaştım. Yine tekrar bur- burada paylaşırım. Yani bu rakamlar çok korkunç rakamlar. Bu rakamların sürmanşetlerde olması ve bütün halkımıza duyurulması gerekmiyor mu? İşte o yüzden biz bu borç rakamını söylediğim zaman sürekli hakarete, sürekli tehdite e, ve farklı farklı e, küfürlere maruz kalmamızdaki en büyük neden halkımızın bu, bunların tamamına vakıf olamamasından kaynaklanıyor. Özellikle yap, işlet, devret projeleri. Bu projelerde nasıl taahhütler verildiğini, bu projelerdeki nasıl e, işte sözler verildiğini, yurt dışı finansman e, bacağı, buraya verilen teminatlar ve ge-, gala, e, geçiş garanti ödemeleri, bu ödemelerdeki e, kur üzerinden verilen garantiler, geçiş sayıları, ondan sonra yabancı mahkemelerin bu noktadaki durumu ve ortaklıklar, bunların hepsi vatandaşa ticari sır diyerek saklandı. Ticari sır falan yok. Devlet bir iş yaptırıyorsa bunun ticari sır falan yok. Burada rakamlar halktan kaçırma var. Ve bu rakamların ısrarla ısrarla halka izah edilmesi lazım. Çünkü sonuçta bu para halkın parası, bizlerin parası ve bizlerin parasının nasıl harcandığını ve bütçemizin ne olduğu, ne boyutta olduğu, yani herkes e, ısrarla e, işte ödedik dedikleri yirmi üç nokta beş milyar dolar I M F borcu ödedik deniyor ama bir yılda alınan, sadece bir yılda alınan borç yetmiş milyar dolar. Bunun ısrarla gündemde tutulması ve manşetlerde olması gerekmez mi arkadaşlar? Ben mi abartıyorum bilmiyorum. Rakamlar korkunç bir rakam. Bir yılın faturası çok ağır bir fatura. yetmiş dokuz yıl nerede? Bir yıl nerede? Söyledim rakamları ve bu rakamlar aynen dediğim gibi Anadolu Ajansı'nın kendi haberleri. Bilmiyorum, duyurmamız gerekiyor. Duyurmuyorsak da o zaman fazla da şikayet etmememiz gerekiyor. Ben ısrarla söylüyorum. Bu rakamları duyurmak her hepimizin boynunun borcu.